Arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni evimin devamını getireceğim. Bir arkadaşımın yorumuyla bir arkadaşım demiş ki zeminin rengi koyu olsun demiş. Ben de onu kırmayıp zeminin rengini koyu yapacağım. Öncelikle bir uyuyalım. Arkadaşlar bir önceki videoya 5 like'tan fazla geldiği için bu videonun devamını çekeceğim. Çekiyorum. Şimdi arkadaşlar koyu dediği için bir renk bulacağım. Koyu bir renk bulmaya çalışacağım arkadaşlar. Bence bu olur. Bu değil de dışarıda ne oluyor? Ha. İskelet yanıyormuş. Sakın kıpırdama. Aa, kıpırdamış. Ay. Bence böyle. Ama kapıya çok uyumlu oldu. Kapıyı başka bir şey yapacağım o yüzden. Kapı bulamadım be. Kapılar nerede? Aa. Yok bu değildi. Şu kapı var. Yok. Bunu yapayım. Bence oldu bu sefer. Bir önceki videoda olmamıştı. Çünkü daha camları takmamıştım. Ay. Ay. Tamam. Bir içeri giremedim be. Oğlum içeri neden giremiyorum? Ha, girdim. Arkadaşlar
YouTube Kids. Hem de kalemli tablette.
Arkadaşlar özür dilerim. Reklam çıktı da. İnternet kapalı ama reklam çıkıyor nedense. Arkadaşlar ben yine durdurayım videoyu, yoksa bu taşları kırmak 5 saat alacak. Evet arkadaşlar, her şeyi koydum. Bence güzel oldu. Daha koyu olduğu için hem iyi oldu. Bence güzel. Arkadaşlar evin içine başka ne koyabilirim diye düşündüm dün. Ve arkadaşlar kitaplık yapacağım arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bunu da nereye koysam, nereye koysam. Bence buraya koyayım. Kitaplık da böyle görüntü olarak koyacağım. Yanına da bir tane masa yapacağım. Nerede masa vardı? Hı. Artık adı neyse bilmiyorum. Sandıklar da koyacağım. Sandıklara biraz fazla şey koyacağım. Tamam. Biz oğlum chest almamışız. Dur ya. Bu ne chest oluyor ki? Neyse arkadaşlar bu kadarını koymayayım. Kır. Al. Ve dışarı atayım arkadaşlar. Ama şu dursun. Yarın arkadaşlar gerçek hayatta Minecraft oynayacağım. Gerçek hayatta Minecraft'ta şöyle gerçek ürünleri kullanacağız. Yani şöyle mesela. Biz burada hani bir koyun gördük ya. Bu koyunu öldürüp ha bak gün çıktı içinden. Kendi yatağımızı kendimiz yapacağız. Aynı onun gibi bir şey de buradaki odunlar biraz değişmiş mi? Arkadaşlar böyle bir yer altına inme. Bu ne be? Bu ne?
Allah, iskelet var. Neyse öldürebilirim. O zaten bana uğraşmıyor. Arkadaşlar şu an kreatif yani sonsuzluk modunda oynadığımız için aslında ne demek bilmiyorum ama bu modda oynadığımız için hiçbir şey bize zarar vermiyor. Ama gerçek hayattaki modumuzda iskelet nerede? İskelet nereye gitti? Neyse arkadaşlar iskeleti bulamadım. İskeletle işte adı neydi? İskeleti gördüğümüz an iskelet bize saldıracak. Aa! Bebek. Bebek var. Ay çok tatlı. Yerim yerim yerim. Yerim ben bunu. Kafası mı düştü onun? Ha düşmemiş. Arkadaşlar bir de size bir taktik göstereceğim. Evcil kurtunuzun olmasını mı istiyorsunuz? Bir dakika. Şunları bir atalım. O evcil kurtunuzun olması, evcil bir hayvanınızın olmasını istiyorsanız bu kurt, aa, yok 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 kurt değil. Heh. Bir tane kemik, bir tane kurt yumurtası. Kemik neredeydi be? Ha, kemiği buldum. Şimdi bunu buraya koy. Hı? Bir dakika, bir dur yerinde. Bir dur. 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 Hı? Bakın arkadaşlar. İple de ipi yalnız arkadaşlar ben hiç bulamadım. Nerede nerede nerede? İp ip neredesin? Bul. İp yok arkadaşlar galiba bu oyunda. Şu A mı? String diyor. Anlamadım ama. Arkadaşlar yok. Neyse bu da bizim evcil kurtumuz oldu. Bir de arkadaşlar nedir yapmayı size göstereceğim. Sen de bir gelir misin? Ya öl ya. Canımı sıktı. Bir ölmedi be, yemin ederim. Arkadaşlar nedir yapacağım? Obsidyeni gördüğüm anda çıktım ya. Ha, obsidyen buradaydı. Hıh. Yok bir de çakmak. Hıh. Dur be, o nasıl uzanıyor? Böyle.
Dur. Obsidyen zor kırılıyor. Ve zor bulunuyor. Bakın. İçeri girdiğiniz zaman böyle bir şey var. Burası artık ters dünya mıdır? Nasıl bir şeydir bilmiyorum ama ben bir gün arkadaşlar burada kaybolmuştum. Bir gün yine bunu oynuyordum. Tabii o zaman YouTuber değildim. Ne oldu biliyor musunuz mu? Ben burada kayboldum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar süre bitmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.